Vallahi sevgili dostlar, herkese selam olsun. Şu anda bildiğiniz gibi kıçımız donuyor. Maalesef şu anda biz burada yürürken, üşürken sokaklarda gerçekten de bu soğuğun altında yatmak zorunda olan insanları da düşünmek lazım. En nihayetinde siyasi platformlar tabii ki bu süre zarfı içerisinde sahada aktif bir şekilde rol oynaması lazım. Lakin bizlerin sizlerden talepleri neler arkadaşlar? Bu görmüş olduğunuz gerçekten de soğuk havalarda evinizde kullanmadığınız eşyalarınız, battaniyeleriniz varsa Taksim bölgesinde fiilen getirebilen arkadaşları beklerim. Akabinde kargoyla da yollayabilirsiniz. Gerçek manada giyecek yani ihtiyacı var arkadaşlar. Tabii ki biz zaten belirli yani Rıfat Bekyiğit abi olsun, Almanya'dan Bülent abi olsun, Semih Şahin yani Tusem, Deray Nigangung isimli temizlik firmasının sahibi Semih Şahin abim olsun. Tabii ki bu süre zarfı içerisinde bizleri destekleyen A'dan Z'ye ablalarımız, abilerimiz olsun. Elimizden geleni yapıyoruz. Lakin evinizde kullanmadığınız battaniyeleriniz, elbiseleriniz varsa bunları ulaştırın. Zaten bu gördüğünüz karda ben de duş aldım. O Deli Burak ve Muro biraz şey yaptılar arkadaşlar. Benim kanıma girdiler. Yani dediğim gibi bir umuttur yaşamak ama savaşarak. En nihayetinde sokakların insanı olarak sizlere sokakları yansıtmaya çalışıyoruz. Bu arada karı yemek kadar güzel bir şey yoktur. Açken iyi gidiyor. Sizleri seviyorum. Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bekliyorum. Arkadaşlar. Tabii ki kimse sokakta kalmasın. Herkes elini taşın altına atsın. Ama maalesef bizim ülkemizde sokak köpeklerinden farksız bir şekilde dışlanan, ötekileştirilen, ön yargıyla yaklaşılan insanlar ama halbuki canavar değiller. Bu konuyla alakalı desteklerinizi bekliyorum. Beni yalnız bırakmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi de bekliyorum aynı zamanda. Dediğim gibi battaniye, mont, ayakkabı, elbise bu tarz şeyler olursa gönderin arkadaşlar. Biz de dağıtımını gerçekleştirelim. 2 gün önce Haluk abinin rahmetli annesinin iyisi hürmetine İsmail abi ve Kazım abimizin destekleriyle elbise dağıttık, battaniye dağıttık. Yani bu süreleri arttıralım arkadaşlar. Kış geliyor. Evinizde yani dolaplarda, raflarda duracağına çocuklar burada üşümeden giyebilir arkadaşlar. Allah az daha takla atıyorduk. Yani bu konuyla alakalı sizleri seviyorum. Bizleri yalnız bırakmayın, sahipsiz bırakmayın. Cenab-ı Allah amalleri niyetlere göre vermiş. Gerçekten imkanı olmayıp durumu canı gönülden yapmak isteyip de yapamayanlardan da Allah razı olsun diyorum. Yani samimiyetle söylüyorum. Şu sokak çocuklarını bir gıdım sahiplenin be. Siyasi platformlar. Hala oturduğunuz 30 bin 40 bin TL'lik maaşınızdasınız. Sözde 100 bin lira alan Cumhurbaşkanımız. Gelsin sokakta 24 saat yatsın. Yemin ediyorum hayatın nasıl bir felsefede olduğunu anlayacak. Onun için destek olun. Sizleri seviyorum. Bu çocukları sahipsiz bırakmayın. Bakın.
Kar yemek sağlıklı ya. Soğuk soğuk. Yani fok balığı gibi olduk arkadaşlar. Dediğim gibi bir umuttur yaşamak ama savaşarak. Her türlü koşulda ve şartta sokakta kalan kardeşlerimizi sahiplenelim. Onlara umut olalım, ışık olalım. Sizleri seviyorum. İyi ki varsınız diyorum. Soğuk bir günden herkese elveda diliyorum.